Cildimi şöyle bir güzel. Ay, Tony üstüme dökmüşüm. Neyse, devam ediyorum. Şimdi kremimi aldım. Bu arada ben bu kremi bayağı severek kullanıyorum. Makyaj için ön hazırlık çok önemli biliyorsunuz ki. Bu aralar güneş kremi olarak L'Oreal Paris'in bu güneş kremini kullanıyorum. Bu arada gösterdiğim hiçbir ürün reklam değil. Güneşin bütün zararlı etmenlerinden korunalım. Kaşlarımı Benefit'in kaş kalemiyle dolduruyorum. Şuradaki boşluğu görüyorsunuz. Mis. Fondöten suratımda yağ gibi kaysın diye bu bazımı uygulayacağım. Gerçekten YSL'in bu makyaj bazına bayılıyorum. Kullandığım bir fondöten paleti var. Hatta içini açıp göstereyim. Şu şekilde bir palet yemişim zaten. Fondöten renklerini karıştırıp cildinizin rengini bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda concealer renkleri, kontür renkleri ve allık renkleri var. Bence en mantıklı paletlerden bir tanesi bu Make Up Forever'ın. Ya ben bunu yurt dışından almıştım arkadaşlar. Bunlar Türkiye'dense bir tık daha uygun fiyata geliyor yurt dışında. Şimdi fondötenin cildimde yağ gibi kayışına bakın. Şaka mı? <laughs> Tarafı göstermek istiyorum, bakın. Bak bak. O kadar zevk alıyorum ki böyle olunca makyajdan anlatamam. Concealer olarak Elf var. Bu Elf'i gerçekten beğeniyorum. Maalesef ki Türkiye'de yok bu. Yurt dışından almıştım bunu da. Fikir olsun diye hemen şöyle sizlere de göstereyim. Bu şekilde. Gayet memnun kaldım bundan ama dediğim gibi bu paletteki concealer'ı da yemişim. Nude tonlarda makyaj yapacağım için Natasha'nın şu paletini alıyorum. Bu şu anda istediğim renkler var. Mor fırçalarım olmadan makyaj yapamıyorum. Kombinime uyması lazım. Eyeliner süreceğim. Maybelline New York'un şu eyeliner'ı var. Ben bunu gerçekten çok severek kullanıyorum. Şöyle dramatik bir bakış istiyorum. O yüzden Lancome'un Hypnotic Dramayı kullanacağım. Kontür ve bronzer olarak Charlotte Tilbury'yi kullanacağım. Maalesef ki bu da Türkiye'de yok ama canım kullanmak istedi. <laughs> Allık olarak Clinique'in bu allığını kullanacağım. Şöyle alalım. Hop. Bayağı bir pigmentli. Emily'nin 222 arası. Benefit'in tintini içine süreceğim. Şu şekilde. Saçlarımı vaklamaya karar verdim. Hemen yapalım. Neredeyse her gün böyle saçlarımı vaklıyorum. Işıl ışıl dursun diye Pantene'in bu onarıcı yağını sürüyorum. Şöyle parlatalım birazcık. La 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 la. <laughs> Shakira'ya döndüm. Ama çok tatlı olmuyor mu ya? Şuna bakın. Arkadaşlar, üstüme maviş tatlı bir bluz giydim. Altıma da böyle düşük bel bir beyaz keten pantolon giydim. Çanta olarak bunu alıyorum. Gözlük olarak da bunu alıyorum. Ayakkabı olarak da bu pembe ayakkabılarımı giyiyorum. Ay ay ay. Çok salaş, çok rahat, güzel bir kombin oldu. Sizce nasıl olmuş aşklarım? Hazırsak artık arkadaşlar.